Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde komşuluklar tabanı, diğer adıyla yerel tabandan bahsedeceğiz ama öncelikle bir sorumuz var. Bir önceki dersimizle ilgili. X kümesi A, B, C, D, E kümesi üzerindeki TO, X, boş küme, A, A, B, A, B, E, A, C, D ve A, B, C, D şu şekilde TO topolojisi veriliyor. Buna göre B ve D noktalarının açık komşuluklarını ve komşuluklar ailesini bulunuz demiş. Şimdi A şıkkıyla başlayalım. A şıkkı. Açık komşuluklar basitti. B kümesinin B'nin açık komşulukları. Hatırlayacak olursanız bu neydi? Şu kümede B'yi kapsayan elemanlar. İşte X değil mi? X B'yi kapsar. Şurada A virgül B var. Daha sonra A, B, E var. Bir de A, B, C, D. Bunlar B'nin açık komşulukları olacaktır. Yazalım. A, B, A, B, E ve son olarak da A, B, C, D vardır. Evet. B'nin açık komşulukları şunlar arkadaşlar. Benzer şekilde D'nin açık komşulukları neler olur? Yine X olacak. Bu sefer de D'yi içermesi yeterli. D içeren bakın X var. Bunlar olmaz. Şu var, bir de şu var. İki küme. Onları da yazalım. A, C, D ve A, B, C, D. Evet. A şıkkı bu kadar. Şimdi B şıkkı ile ilgili soru çözmedik bir önceki dersimizde. O yüzden bunu hatırlatmak amaçlı çözüyorum. Komşuluklar ailesini bulunuz. Bunu hatırlayacak olursanız eğer şuradaki kümelerin üstüydü. Yani ne demek istiyorum? Şurada tanımımız var hatırlayacak olursak eğer. Yani bulduğumuz açık kümelerin arkadaşlar, bakın açık kümelerin üst kümelerine biz ailenin A kümesinin komşuluğu diyeceğiz. Komşuluk ailesi diyeceğiz. Yani ne demek istiyorum? Örnekle açıklamaya çalışalım. İşte NB'yi bulalım. NB şeklinde gösterilir. Şurada bulduğumuz açık kümelerin üst kümelerini buluyoruz. Şimdi X'in üst kümesi yok. En büyük kendisi. Yani eleman bakımından en büyük kendisi. X'i yazıyorum. Daha sonra AB için düşünüyorum. Bakın buraya eğer C'yi eklersem bir üst küme elde ederim. Yani buraya A, B, C ama öncelikle bir kendisini yazalım. AB'yi yazalım. Daha sonra bu kümeye C'yi ekleyebilirim. Değil mi? Eklersem A, B, C olur. Benzer şekilde D'yi ekleyebilirim. A, B, D. Benzer şekilde E'yi ekleyebilirim. A, B, E. Evet.
Şimdi bu kümeye birer tane eleman ekledik. İki eleman da ekleyebilirim. Yani A, B dursun değil mi? C, D'yi eklerim. C, E'yi eklerim. Bir de D, E'yi eklerim. Onları da yazacak olursam eğer A, B duracak. Öncelikle bir C, D'yi ekliyorum. Daha sonra yine A, B duruyor. Bu sefer de C, E'yi ekleyeyim. C, E olsun. Devam edecek olursam bir de A, B, D, E'yi ekliyorum. Evet, bakın şu kümenin bütün üst kümelerini buldum bakın bu şekilde. Daha sonra gelelim A, B, E'ye. Yani şurada A, B, E sabit dursun. Bir C'yi eklerim, bir D'yi eklerim, bir de ikisini eklerim. Yani A, B, E, C olur. O var mı? A, B, E, C. Bakın burada var. O yazmaya gerek yok o halde. Sadece D'yi eklersem A, B, E ve D olur. O var mı? Bakın o da var. O zaman onu da yazmaya gerek yok. Bir de ne ekleyebilirim? İkisini birden ekleyebilirim. Yani A durur, B durur, E olur. İkisini eklersem zaten X'i elde ederim. O da var. O halde bunu zaten halletmiş oluyoruz. Şunun için düşünecek olursak buna da sadece bakın A var, B var, C var, D var. E'yi ekleyebilirim üst kümesini bulmak için. O da zaten X'tir. O halde bakın B'nin komşulukları ailesini bu şekilde bulmuş oluyorum. Yani üst kümesi dediğimiz şey onu kapsayacak elemanlar, kapsayacak kümeler diyelim. Evet, daha doğrusu tam açıklama yapacak olursak eleman olma bağıntısına göre büyük elemanlardan bahsediyoruz. Evet, N, D'yi bulalım şimdi. N, D. Yine X'i alacağız. Şimdi şu biraz yukarı çıkartalım. Ya da şu kümeyi aşağıya indirirsem şöyle. Evet. Şimdi şunu küme için düşünüyorum. A, C, D'yi bir yazalım öncelikle. A, C, D. Evet, bunun üst kümeleri ne olabilir? A, C, D bunlar sabit. Bir B eklerim. Bir de E eklerim. Öncelikle B ekleyelim. A, B, C, D olur. E eklersem A, C, D, E olur. İkisini de eklersem X'i elde ederim. Bu benim işime yaramaz. A, C, D'yi hallettik. Buna gelirsek zaten A, B, C, D var. Bir E'yi ekleyebilirim. E'yi eklersem de X'i elde ederim. O halde evet D kümesinin de daha D elemanın da komşular ailesini bu şekilde bulmuş oluyoruz. Tanımımız burada arkadaşlar. Bu tanıma göre çözdük. Bir önceki ders bundan bahsetmiştik. Şimdi tabana gelelim. Tanım. Evet, tanımımız neydi? Yerel taban. Yerel taban ya da diğer ismiyle komşuluklar tabanı. Komşuluklar tabanı.
Tanımını şöyle yapıyorum. Kısaltıyorum kendimce arkadaşlar. X to bir topolojik uzay. Bir topolojik uzay ve EX alt küme NX. Buradaki NX nedir? X'in komşuluklar ailesi. NX'in bir alt ailesi. NX'in bir alt ailesi olsun. Aşağıdaki şartları sağlarsa bu durumda biz EX'e NX'in bir yerel tabanı diyeceğiz. O şartlar nedir? Şart 1. Öncelikle EX alt küme TO olacak. Şart 2. Bu EX E eleman EX ise X eleman E'dir. Şimdi bu ne demek? EX'in her elemanı X'i içeriyor demek. Yani EX'in her elemanı X'in bir komşuludur demek. Şart 3'e gelelim. Şart 3'te diyor ki her x eleman NX için E alt küme NX olacak şekilde bir tane, en azından bir tane E eleman X vardır. Şimdi örnekte daha iyi anlayacağız. Devamında söyleyelim. Ne olur bu durumda? Bu şartlar sağlanırsa, şartları sağlandığında diyelim. Sağlandığında EX ailesine TO topolojisine göre evet, X noktasına, buradaki noktamız X değil mi? X'e göre konuşuyoruz sürekli, bakın. Hep X'e göre konuşuyoruz. X noktasının komşuluklar tabanı ya da diğer ismiyle yerel taban denir diyoruz. Şimdi bir sorumuz var, ona bakalım. Basit bir soru. Zaten hocamız derste bunun üzerine pek durmadı. O yüzden biz de pek durmayacağız. Kabaca verip geçeceğiz. Bir sorumuz var, ona bakalım. X to Kaba uzayı verilsin. Kaba uzayı verilsin. EX'de eşittir X olarak veriliyor. X ailesinin evet, noktada küçük x eleman büyük X noktasının yerel tabanı olduğunu gösteriniz. Çözüm. Ne yapacağız? Yukarıdaki şartları teker teker sağladığını göstereceğiz. Birinci şartımız neydi? Diyordu ki EX alt küme TO olsun. Şimdi EX kümesinin bir tane elemanı var. O da X. Öncelikle buradaki TO neydi? Onu bilelim. Kaba uzay dediğine göre bu TO nedir? X'tir. Bir de boş kümedir. Değil mi? EX'te sadece X var. Demek ki gerçekten EX bunun alt kümesidir. Normalde bu kümeler sonsuz küme olsaydı her x için her x eleman EX ise x eleman TO diyeceğiz. Ama burada sonlu küme olduğu için bunu kolayca gösterebiliriz. Diyeceğim ki büyük X eleman TO olup EX alt küme TO'dur. Yani şu kümenin bir tane elemanı var. Bu da bunun elemanı olduğuna göre demek ki alt kümesidir diyoruz. İkinci şartımız neydi? O da E eleman EX ise X eleman E midir? Yani bunu da soru işareti koymayı unutmuşuz. Bunları gösteriyoruz. Şimdi E eleman EX. EX'in bir tane elemanı var. O halde burada bahsettiğimiz E X olacaktır. Yani şuraya X yazarsak bu doğru mudur? Evet, doğrudur. Nereden biliyoruz? Zaten bunu bize söylemiş soruda yani. Ve diyorum ki X eleman EX için nedir? X eleman X'tir. Yani soruda da vermiş zaten. Üçüncü şartımıza gelelim. Şart 3. Şart 3 neydi? Uzunca her x eleman nx için bir tane E var. Bu E nx'in alt kümesi olacak. Olacak şekilde bir tane E eleman EX vardır diyor. Var mı diyelim biz. Var. Zaten bu EX'in varsa bir şansı var. O da şu küme değil mi? X kümesi. Ve diyorum ki Buradaki bahsi geçen E x olsun. E eşittir büyük x olsun. Evet, her x eleman nx için konuşuyorum. Ve diyorum ki bu küçük x büyük x'in elemanıdır. Yani küçük x büyük x'in elemanı ise komşuluk tanımından nedir? Bu x, x eleman nx olacaktır. Yani şu kümenin bütün elemanları nx'in elemanıdır. Nx'in elemanı olup o halde buradaki e alt küme nx olur. O halde kabulümüz, yani gereken sağlanmış oldu. Ve diyorum ki olur diyelim. O halde E eleman EX olacak şekilde bir E vardır. Bir E eşittir X vardır. O halde buradaki EX ailesi X noktasının diyelim. İşte To topolojisine göre bir yerel tabanıdır. To kaba uzayı değil mi? To topolojisi diyelim. To topolojisine göre nedir? Bir yerel tabandır. Bir yerel tabandır diyoruz. Evet. Arkadaşlar bu dersimizi burada sonlandırıyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.